Herkese selam, devam edelim. İngilizce'deki imperatives yani emir cümleleri ile ilgili biraz bilgi edinelim. İngilizce'de emir cümleleri yani imperatives olarak adlandırılan bu cümleler bir kişiye doğrudan bir talimat veya emir vermek için kullanılır. Kurallara bakarsak birincisi, emir cümleleri genellikle fiilin birinci haliyle kullanılır. Örneğin sit down, oturun. Open the door, kapıyı aç. Listen carefully, dikkatlice dinle. Yalın halde fiilimizle başlayan cümleler. İkincisi, emir cümleleri oluşturulurken genellikle özne yani subject kullanılmaz. Fiil hemen cümlenin başında yer alır. Read the book, kitabı oku. Clean your room, odanı temizle. Stop talking, öznesiz sadece fiiller cümlenin başında yer alıyor. Üçüncüsü, olumsuz emir cümleleri yapmak için don't ya da do not veya never ifadeleri kullanılır. Örneğin don't touch that, ona dokunma. Never give up, asla pes etme. Dördüncüsü, bazı emir cümleleri let's ifadesiyle birlikte kullanılır ve birlikte bir eylem yapmayı ifade eder. Örneğin let's go to the park, parka gidelim. Let's have dinner together, akşam yemeği yiyelim. Örneklere bakalım. Close the window, pencereyi kapat. Turn